E-zayıflama.
Göbek dediğimiz bölge insanda karın bölgesinde yer alan yağ dokusundan oluşmaktadır. Ve kişinin yağ oranının fazlalığına göre göbeğinde hacimsel olarak artışlar söz konusu olmaktadır. Eğer göbeğimizi eritmek istiyoruz diye bir cümle kurarsak bunun için neler yapmalıyız? Öncelikle şunu belirtmeliyim. Göbek eritmek için özel bir diyet yoktur. Yani vücudun herhangi bir bölgesinden tek başına yağ yakacak bir diyet şekli yoktur. Ancak kişinin vücudunda yağ yakma mekanizmasını devreye sokacak yönde sağlıklı bir beslenme şekline girerse o zaman göbek bölgesi de hacimsel olarak yağ kaybından dolayı küçülecektir. Tabii ki kilo vermeyi sağlamak için öncelikle e, yüksek şeker içeren besinlerden tamamen beslenmemizde, beslenmemizi e, uzaklaştırmamız gerekmektedir. Başta şeker ve şekerli besinler ve tüm tatlılar olmak üzere aynı zamanda e, beyaz undan elde edilmiş tüm e, unlu mamuller ve hamur işlerinden de kaçınmak gerekmektedir. E, Göbek dediğimiz bölge yağ oranından yüksek olduğu için tabii ki eğer o bölgenin yağ artışından uzaklaşmak istiyorsak aynı şey, zamanda yağda pişmiş besinlerden de ve yağ içeriği yüksek olan besinlerden de uzak durmamız gerekmektedir. Özellikle herhangi bir sebze, et ya da bir hamur işinin yağda kızartılmış, o şekilde pişirilmiş bir formundan kesinlikle tüketmemek, onun yerine suda pişmiş, fırında pişmiş veya ızgara şekilde pişmiş formunu tercih etmek daha doğrudur. Aynı zamanda kremalı ve çok soslu olan yağ içeriği yüksek besinlerden de kaçınmak önemlidir. Bir de sucuk, salam, sosis gibi ve yağlı etler gibi bir takım yağ içeriği normalde de yüksek olan besinleri tüketmemek karın çevresi yağlanmasını azaltmak yönünde faydalı olacaktır.